Hocam birçok kitap kaleme aldınız, birçok konferanslar verdiniz. Gerçekten 15 yıldır bu araştırmaların içerisinde olduğunuzu biliyorum. Çok uzun bir yolculuk, daha da devam edecek gibi görünen bir yolculuk. Neler buldunuz bu yollarda?
Şu an insanlık bu süreçte bilinçli ve gideceği limanı bilerek, yani amaçlı davranışlar sergilemez ise şayet dijital dünyada kayboluşla beraber her şeyini yitirecektir. Zaten ileride trans insan veya transhümanizm şeklinde oluşumlar, Neuralink vasıtasıyla beyin algoritmasının kopyalanması ve ölümsüzlük gibi birçok konuyla şu anki insanın, insanlığın varoluşundan günümüze tüm birikimlerini ve oluşturmuş olduğu medeniyeti, kültürü ve insana dair, insana ait ne varsa tüm buluşlarını, birikimlerini veya üretmiş olduğu insancıl özellikleri kaybetme noktasıyla karşı karşıya.
Hı hı. Evet.
Yani bugün işte biliyorsunuz tabii ki Covid-19 dönemini göz önüne aldığımız zaman bu süreç bile başlı başına dijital dünyanın getirmiş olduğu veya dayatmış olduğu içerikleri pratize ettiğimiz bir durumla karşı karşıya geldik ki zaten buradaki süreç ve hedef insanlığın %40'ını ekran karşısına hapsetme.
Çok tehlikeli bir şey değil mi? Hı hı.
Bu anlamda hareketsizliğin getirmiş olduğu bir takım obezite ve buna bağlı yaşam biçimi ve sorunsallarını oluşturmuş.
Ekran derken sadece televizyonu kastetmiyoruz değil mi hocam?
Kastetmiyoruz. Zaten buradaki dijital kavramındaki benim amacım tabii ki çatı kavramı kullanıyoruz.
Genel olarak.
O yüzden de Dijital Diyet Zamanı kitabını ilk yazdığımızda da bu kavramı ülkemiz literatürüne kazandırdık.
Evet. Hı hı.